Hayatım ne oldu, iyi misin? Sesin çok kötü geliyordu telefonda. Deniz'le alakalı bir şey mi buldun? Gerçi mesaj attı bana iyiyim diye ama. Ne oldu, nerelere kayboldun sen? Ha? Canım? İyi misin?
Gencecik bir kız öldü Irmak benim yüzümden. Melike benim arabamla havaya uçtu.
Ne? Dur, dur sen, dur, dur, dur. Hoş geldin Sinan. Kusura bakmayın bu saatte aradım. Başka kimi arayacağımı bilemedim.
Beni endişelendiriyorsunuz. Kötü bir şey mi oldu?
Fırat'a bir saldırı düzenlendi. Otel müdürü vefat etmiş. Arabasına bomba koymuşlar.
Nasıl olur ya?
Bilmiyorum.
Kim yapar bunu?
Bilmiyorum ama ona bir şey olsaydı ben ölürdüm. Ben kendimi öldürürdüm, anlıyor musun? Onu korumanı istiyorum. Bir an bile yalnız bırakmaman gerekiyor. Bütün en iyi adamlarını buraya yığmanı istiyorum, anlıyor musun?
Abi geçmiş olsun. Neler oldu böyle ya?
Benim emniyetten sonra cenazeye gitmem gerekiyor. Melike'nin kasabasına. Ailesi beni bekliyor.
Tamam işte, Sinan bizzat kendisi götürecek seni. Bir dakika bile yalnız gezmeni istemiyorum bu saatten sonra, anlıyor musun? Dikkat et kendine ne olur. Abine ulaşamadın mı hala?
Ali'den de abimden de cevap yok. Bir işle meşguller ama anlamadım.
Kötü olmuş, Sermet seninle giderdi. Ablamla aynı anda kaybolmaları da pek anlamlı ayrıca.
Irmak ne diyorsun yine?
Hiç. Beraber olabileceklerini düşündüm sadece.
Gerçekten seninle tartışmak istemiyorum. Bu kadar işin arasında. Ali'nin söylediği şeyleri sen de yanlış anlamışsın demek ki. Saçmalık.
Hoş geldiniz Sinan Bey.
Hoş bulduk. Gidebiliriz.
Çıkalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.